Trakya Üniversitesi Er Meydanı'na pırıl pırıl kısmetleri, eli öpülesi.
Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu tarafından düzenlenen Türkiye Üniversiteler Yağlı Güreş Şampiyonası, Trakya Üniversitesi'nin ev sahipliğinde üniversiteli pehlivanların çayıra çıkmasıyla başladı. Ayşe Kadın Yerleşkesi'nde gerçekleştirilen organizasyona Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık, Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu, 662. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri Ağası Seyfettin Selim, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Başkanı Mehmet Günay, organizasyona katkı veren üniversitelerin rektörleri, kurum müdürleri ve vatandaşlar katılım gösterdi. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan organizasyon, açılış konuşmalarının yapılmasıyla devam etti. Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu bir hayali gerçekleştirdik ifadelerini kullandı.
Yağlı güreş aziz ve büyük Türk milletinin en önemli geleneksel sporlarından en başında gelenidir. Orta Asya'dan çıkan bu kutlu yolculuk Karadeniz üzerinden Avrupa'ya ve akınlarla Anadolu'ya devam etmiş, Türk gibi güçlü sözünü bütün dünyaya söyletmiştir. Bir araştırıcı Türk neden güçlü diye araştırmış ve vardığı sonuç şudur: Türk güreştiği için güçlüdür. Türk'ü güreşten ayırmamak lazım. Türk'ü güreştirmek lazım. Zaten bir savaş sporu olan bizim akıncılarımızın savaş eğitiminin anlamına gelen güreş mutlaka üniversiteler tarafından da ele alınmalı, akademik anlamda değerlendirilmelidir. Yağlı güreş özellikle Türk'ün biraz Avrupa topraklarındaki macerasını da anlatır. Bu anlamda da özel ve önemlidir ki Kırkpınar'ın da yapıldığı yerin Edirne olması bizim bu Balkan sevdamızın, bu büyük sevdamızın da bir işaretidir. Bir hayal de gerçek oldu. Bugün yapar mıyız dediğimiz şeyi yapıyoruz. Çok mutluyum. Atasporumuz güreş, bizi biz yapan değerlerden. Burası artık kutsal bir mekan, dualı çayır.
Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Başkanı Mehmet Günay da gelecek yıl 500'ün üzerinde güreşçinin bu organizasyona katılacağının sözünü verdi.
Niyetimiz hayır. İnşallah akıbette hayır olur. Gördüğümüz kadarıyla katılım oldukça iyi bu sene. Tabii ki deprem nedeniyle üniversitelerimizin hibrit eğitimde olması bizim spor müsabakalarımıza katılımı bir hayli azalttı. %60 seviyesinde katılım var. Ama ben söz veriyorum, inşallah seneye burada yaklaşık 500 üzerinde güreşçiyle burada olacağız. Şimdiden bu sözü size veriyoruz.
Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık ise Edirne'de yağlı güreşin sadece Kırkpınar'la sınırlı olmaması adına bu tür organizasyonların çok anlamlı olduğunu vurguladı.
Tabii bu organizasyonun ilk defa yapılması ve ilimizde yapılması bizim için ayrı bir mutluluk kaynağı.
Bugün Türkiye'nin herhangi bir yerine gittiğinizde insanlara Edirne diye sorduğunuzda akla gelecek en önemli unsurlardan bir tanesi de muhakkak surette Kırkpınar olacak ve yağlı güreş olacak. Bu bizim şehrimiz açısından, sahip olduğumuz medeniyet açısından, sahip olduğumuz kadim kültür açısından son derece önemli bir şey. Dünyada çok az spor etkinliği var. 662 yıldır devam edebilsin. Biz bu yıl inşallah 662.sini düzenleyeceğiz Kırkpınar'ı şehrimizde. Tabii bir açıdan da aslında bize bir sorumluluk yüklüyor. Malumunuz bizlerin görevi, devletin görevi, bütün milletin görevi hep birlikte sahip olduğumuz bu kültürel zenginliğin, Türk kültürünün yaşatılması ve geliştirilmesi. Yağlı güreşte bu Türk kültürünün içerisindeki en önemli unsurlardan, belki başında gelen unsurlardan biri. Bir sadece spor etkinliğinden bahsetmiyoruz. Yani içinde usta çırak ilişkisi çerçevesinde yetişen bir sporcu kültüründen bahsediyoruz. Her boyda belli kültürel aşamaları geçip, ustasına saygıyı öğrenip, mücadele ruhunu öğrenip baş pehlivanlığa kadar gelen bir yoldan bahsediyoruz. Ağasıyla, cazgırıyla, peşreviyle birçok kültürel değeri içinde barındıran bir kültürden bahsediyoruz. Bunun korunması, yaşatılması ve geliştirilmesi son derece önem arz ediyor. Belki bizim şehrimiz açısından da kendimizi kontrol etmemiz gereken, belki biraz daha geliştirmemiz gereken hususların başında da Kırkpınar'ın ya da yağlı güreşin sadece Kırkpınar haftasına hapsedilmesi, o hafta içerisinde hatırlanması geliyor gibi benim açımdan böyle değerlendiriyorum. Dolayısıyla bizim sadece Kırkpınar haftasında değil, yılın değişik zamanlarında da belki gelen turlarla, belki gelen turizm hareketliliği çerçevesinde şehrimize gelen misafirlerimize de yılın her günü gösterebileceğimiz, gerek gösteri güreşleri çerçevesinde, gerek bu tür şampiyonalarla, gerek bu tür etkinliklerle yağlı güreşi şehrimizle çok daha fazla özdeşleştirmemizin faydalı olacağını değerlendiriyorum. Bu çerçevede de bugün düzenlenen organizasyonun hakikaten kıymetli ve önemli bir organizasyon olduğunu, yağlı güreşin sadece Edirne için Kırkpınar'dan ibaret olmadığını, bu tür etkinliklerle de bunun alanın her geçen gün genişleyeceğinin bir müjdesi olarak görüyorum.
Konuşmaların ardından davul zurna ekibinin ritimleri eşliğinde 8 üniversiteden 62 pehlivan kol bağlayarak çayıra çıktı.
Allah derman versin.